Güzel pazarlar. Kanalda göğüs videosu yok diyenler, o zaman bu haftaki challenge göğüs challenge olacak. Ne yapacağız? Gene kırk saniye hareket yapıp yirmi saniye dinleneceğiz. on hareket arka arkaya gelecek. Küçük ekrandan takip edeceksiniz ve o göğüsleri istediğiniz forma sokmada beslenmeyle de destekleyince bu antrenman tam size göre olacak. E hadi çok fazla konuşmayalım. Hareket, antrenman ve en iyi sen olma zamanı. Başlıyoruz. Ne yapıyoruz bu hafta? Göğüs antrenmanı dedik, meydan okuyacağız. Göğüslerini dikleştirmek isteyenlere. Ağırlık kullanacağız, dumbbell'lar. Eğer daha ağırlığınız yoksa su şişeleri bu antrenman için gayet uygun. İsterseniz vücut ağırlığıyla uygulayabilirsiniz. Ama ağırlık her zaman daha fazla etki görmeniz açısından ve yarar sağlamanız açısından yardımcı olacaktır. Yerde yapabilirsiniz. Eğer büyük pilates topunuz varsa pilates topu kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi bir yükselti tarzında bir şey de kullanabilirsiniz. Çocuğunuzun Lego kutusu vesaire ya da bir işte uzun koltuk, onun da üstüne bir havlu kullanarak e, antrenmana uygun hale getirebilirsiniz. İstiyorum ki kırk saniye uygulayıp yirmi saniye dinlenin. Kullanacağınız ağırlıklar seviyenize göre belirlensin. Çünkü on hareket full adres göğüs olacak. Zorlanacaksınız. Bütün antrenman sonuna kadar getirebileceğiniz ağırlıklar seçin. E hadi bakalım, chest press ile başlayacağız. Konumlanın düzeneklerinizin üzerine. Kronometrelerinizi, havlularınızı hazırlayın. Başlıyoruz. Düzeneğimize biraz da kalçayı entegre etmek istiyorum antrenmanda. Ne yapıyorum? Kürek kemiklerim tam düzeneğin üstüne gelecek şekilde, beni taşıyacak şekilde ve bu kalça tabii ki bu kadar aşağıda olmayacak. Bunu da yukarı kaldıracağım ve sıkacağım, kalçayı aktive edeceğim. Ve burada yanlara doğru presle başlıyorum. Ondan sonra hareketler akacak. Kalçamızı başlatalım. Aldım. Boynumu destekledim ve hop kolları yana doğru açarak kalçam yukarıda. Aşağıya inerken nefes alıyorum. Dumbbell'lar yukarıya iterken zorlandığım noktada nefes veriyorum. Tüm göğüs kaslarınızı hedef alan bir harekettir göğüs pres hareketi. Yukarıya doğru düz uzatın dumbbell'ları. Çok iyi gidiyorsunuz. Nefesleri unutmayın. Son on saniye. Kürek kemikleriniz hem destekleniyor olsun. Eğer Swiss ball'la çalışıyorsanız da çok kolaylaştıracak size hareketi. Ve dinlen. Push-up'lar çok fazla gelecek antrenmanda. Eğer bütün kırk saniye boyunca push-up yapmakta zorlanıyorsanız dizler yerde olabilir beginner versiyonu için. Geniş push-up isteyeceğim. Düzeneğinizi yanlardan eşit şekilde tutun. Ayaklar açık. Hop ve başladım. Nefes al inerken, ver kalkarken. Karnı içeriye topladım. Hiç dışarıya bırakmıyorum.
Çok iyi. Dirsekler kırılsın ve arkaya doğru gitsin. Yanlara doğru açmamaya çalışın. Sırtta kambur yok. Tam avuç içleriniz yere yapışsın ya da tuttuğunuz yere. Son on saniye. Çok yorulduysan düş dizlerine ve bu şekilde diz üzerinde de push-up'a devam edebilirsin. Tabii ki dizler üzerinde push-up yaptığınız zaman plank pozisyonunuzda yaptığınız kadar etkisi olmayacaktır. yüzde otuz kadar hareketin etkisini kesersiniz ama yapacak bir şey yok. Bütün antrenmanı tamamlayabilmeniz için bir de devam etmek gerekiyor. Close grip press yapacağız. Ağırlıklar birbirine yapıştı ve hop indiriyorum aşağıya doğru göğsüme ve yukarıya düz itiş. Burada iç göğüs devrede. Hani bu göğüslerimizin arasında güzel bir çizgi aşağıya doğru gidiyor ya. İşte bu hareket o çizgiye sebep olan güzel egzersiz. Nefes yukarıda, kollar vücuduma yakın, dirseklerim ve yukarıya tam itiş yapıyorum. Dumbbell'ları birbirine doğru itin. O zaman göğüs daha fazla aktive olacak. Son kez. Ve dinlendim. Demin ne yaptık? Geniş press. Sonra ne yaptık? Geniş push up. Şimdi ne yaptık? Dar close grip press. Şimdi de dar push up yapacağız. Dediğim gibi zorlanıyorsanız dizler yerde olsun. Diamond push up'ta eller elmas gibi olmalı ya da biraz daha açık tutabilirsiniz zorlanıyorsanız. Hadi bakalım, başladık. Bu zor bir push up'tır. Kolay değil. Çünkü arka kol çok fazla devrede. İkincil kas grubu olarak asiste ediyor hareketi. Yandan size baktığımda eğimli ama düz bir çizgi halinde olmalısınız. Yani şuna gitmeyin, şunu çok görüyorum. O zaman sadece arka kolunuz çalışıyor. Burada karın, arka kol ve tabii ki birincil kas grubu olarak göğüs. İt ve nefes ver, güzel. Son tekrar ve dinlendim. Nasıl gidiyor? Göğüslerde yanma şu anda full olmalı diye düşünüyorum. Ah, şimdi dış göğüse geçiyorum ve fly yapacağız. Gene box'ın üzerindeyim. Biliyorum yoruluyorsunuz ama en iyi sen olmak kolay değil. Aldım dumbbell'ları, kalçamı yukarıya ittim. Kapalı başlıyorum. Açtım. Hafif dirseklerimde bir kırık var. Nefes verirken kapatıyorum. Aşağıda biraz beklet. İyice çalıştır, göğsü aktif et. Ve kapat. Kalça aşağıda değil, değil mi? Kalçamı sıktığımı burada bile görüyor olmanız lazım. Çok iyi.
Yorulmayın. Antrenmanı yarıladık. Daha bir bu kadar daha var. Ve son beş saniyeye girdim. Kolları dümdüz sopa gibi yapmayın. Burada forearms'ı zorlarsınız. Ve dinlendim. Hatta biraz bile fazla yapmış olabilirim. Bir sonraki hareket pullover yapacağız. Burada tek dumbbell kullanmanızı isteyeceğim. Tekrar bu şekilde yatıyorum. Dumbbell'ı sanki bir kadehi, şarap kadehini alttan tutuyor gibi tutun. Ve geriye doğru bıraktım. Gitti iyice, burada göğsü stretch ediyorum ve sıkıştırarak tam doksana geri getirdim. Yavaş bırakışlar, hızlı bir anda getirişler. Tek dumbbell kullandığım için burada ağırlık biraz daha artabilir. Size bırakıyorum ama kırk saniyeyi tamamlayacağınız bir ağırlık olsun. Çok iyi. Nefesle geldim. İt kalçayı yukarıya. Düştüğünü hissettiğiniz anda yukarıya itin. Son tekrar. Güzel. Çok iyi gidiyorsunuz bu arada. Bravo. Değişik bir hareket geliyor. Çok sevdiğim hareketlerden. Alt göğüs çalıştırır. Bu sefer düzeneğinizin üzerine ayaklarınızı koymanızı isteyeceğim. Dumbbell'ları alın. Decline key press yapacağız. Dumbbell'lar yukarıda. Kalçayı kaldırdım ve indirdim. Dirsekler yere değdi. Hop, çevirerek yukarıya kaldırdım. İndir. Güzel. Bu dumbbell'ları rotasyon hareketi göğsü aktive eden bir diğer etken. Çok iyi. Boynu sıkıştırmayın. Güzel. Hop. Son on saniye. Timer'a arkamı dönmüş kaldım çünkü. Güzel. Birazdan değişik bir push-up gelecek. Harika. Dağıldınız değil mi? Decline push-up yapacağız. Decline ile incline arasındaki fark, incline'da yüksek bir yere üst vücudum yakındır. Decline'da da üst vücudum alçak yerdedir. Yani bu şekilde bir push-up. Evet, burada dizi koymak gibi bir kaçamağınız olmayacak. Ve başladım. Üst göğsü destekler. Karnımı içeriye topladım. Bazen ben de unutuyorum. Devam. Çok yorulduysan biraz daha yavaş yap. Hızlı hızlı yapma egzersizleri. Son on beş saniye. Elleriniz tam aynı çizgide olsun. Biri önde, diğeri arkada. Duruş, hizalanma çok önemli. Son ve dinlendi. Huh.
Ayağa kalkıyorum. Ve hemen geliyorum. Bir saçınızı toplayın. Başlıyoruz. Bir saçınızı toplayın. Hızlı bir saç toplayış. Son yedi saniye. Ve başlıyorum. Frontal cross body raise yapacağız. Dumbbell'lar tek başına ve güzel. Göğsü sıkıştırarak çapraz tarafa doğru kaldırışlar istiyorum. Güzel. Çok fazla vücudu oynatma. Kalça sabit. Çok iyi. Bilerek ayakta kaldırdığımız hareketleri antrenmanın sonuna koydum ki hemen yürüyüp dışa gidebilin. Göğüsler cayır cayır. Çok fazla dirsekleri kırarak yapmayın. Kol düz geliyor. Evet ve olabildiğince yukarıya kaldırın. Son on saniye. Son üç dört tekrar gibi düşün. Ve dinlen. Oh. Crossover yapacağız. Genelde bunu jimlerde e, latexlere karşı ya da cable'a karşı bir direnç göstererek uyguluyoruz. Ama biz şu anda jimde değil evde olduğumuz için yapabileceğimiz hareketlerden bir adım önde olsun dengeyi bulmak için iki taraftan gelsin ve burada sıkıştırarak tam doksana doğru uzat kolları. Eğer dengeyi bu şekilde zor tutuyorsan bu da olabilir. Karın merkez çok iyi sıkılması gerek. Son yirmi saniye. Hadi ilk tur bitiyor. Terlediniz mi? Tam kalçanın yanından gelsin. Sanki bir A harfinin bacakları gibi. Ortada birleştiriyorum. Ve finish. Toplam on dakika. on dakika. Kendine ayırabileceğin en iyi sen olmak için. Hatta üç tur yaptığınızı düşünün. otuz dakikalık harika evde ekipmansız su şişesiyle bir düzenek, bir koltuk uygulayabileceğiniz kolaylıkla sizi sonuca götürecek bir T A antrenmanı. Bir nefeslenelim, kapanış konuşması gelsin. Şimdi göğüs çoğumuzun bazen atladığı bir bölge. Ama neden atlanmaması gerekiyor? Şimdi kadınlarda e, hepimizin yanlış bildiği bir algı var ve çok da gelen mesajlarda okuyorum. İşte hocam göğüslerim çok büyüdü, bunları küçültmek istiyorum sporla ya da işte kilo verdim, göğüslerim sarktı vesaire. Göğüs zaten yüzde yetmişi yağ dokusundan oluşan bir organ ve e, kilo verdiğiniz zaman onların kaybolması ya da e, kilo aldığınız zaman göğüslerinizin şiştiğinizi hissetmeniz tamamıyla yağ dokusunun artması ya da azalmasıyla orantılı gidiyor. Şimdi diyet yaptığınız zaman göğüsler küçülüyor ve daha doğrusu emzirme ya da doğum sonrası göğüslerde tabii ki bu iste, istenmeyen deformasyonlar yaşanıyor. Ben de bunları yaşayan bir anne olarak söylüyorum.
Sarkmaları engellemeniz için evet, bu antrenmanlar tabii ki de ki etkili ama yüzde yüz bir mucize beklemeniz hiçbir göğüs antrenmanıyla da en iyi antrenmanı, en iyi egzersizleri yapıyor olsanız da maalesef mümkün değil. O yüzden bunlar sizi asiste eder, destekler. Çünkü kas dokusunu fazlalaştırıyorsunuz, yağ dokusunu azaltıyorsunuz. Evet, siz dikleştiğini zannediyorsunuz ama aslında alttaki kas oranı arttığı için göğüsler toplanıyor ve daha dik ve diri bir e, duruşa geçiyorlar. O yüzden göğüs antrenmanlarını es geçmeyin diyorum. Haftada üç uygulayabilirsiniz. Ön kolla destekleyebilirsiniz eğer tek kas grubu çalışmak istemiyorsanız. üç rounda kadar çıkın derim. Güzel terletiyor. iki buçuk kilo bile beni ağlattı diyebilirim. En iyi sen olmak işte bu antrenmanlardan geçiyor. Benle kalın, antrenmansız kalmayın. En iyi sen olmaya devam edin. Güzel pazarlar. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.